Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yine bir mod inceleyeceğiz. Modun adı Decocraft. Ve bu modu yani eskiden yüklemesini göstermiştim. Hatta yeni bir video da çekeceğim nasıl mod yüklenir diye. Bu mod aslında eşyalar ile ilgili, yani furniture'larla ilgili. Bugün ev yapıp o eşyaları, yani Decocraft modunu inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Hadi geçelim. <laughs> Şimdi ilk önce şuraya bir ev yapmayı düşünüyorum. Hatta direkt burası olur. İlk şöyle tahtadan hemen şöyle. Evet, minik bir evimiz olsun ilk. Şöyle. Evet arkadaşlar. İlk şöyle bir minnacık bir şey yapacağım. Şuraya da bir kapı için şey yapacağım. Sonra yerleri yapacağım. Şöyle. Bir şey vardı. Böyle kırıp koyuyorsun da bu eski sürüm olduğu için çalışmıyor yani. Yani şey olmuyor şöyle. Olmuyor. Ha, şey yapa yapa oluyor. Yani şöyle oluyor. Böyle tık diye olmuyor. Bir de benim şu Minecraft'ın volümleriyle ilgili bir problemim var abi. Neyse. Bu şöyle olsun. Okey. Okey. Bir şey daha yapalım şöyle. Okey. Şimdi sıra camları döşemekte. Hemen şöyle glass yazalım. Evet.
Mod yani bu arada gerçekten çok güzel bir mod. Öneriyorum. Tabi ne yazık ki 1.12.2'de çalışıyor. Hayır, aslında farklı sürümlerde yani gözüküyor da indirme yerinde PTR-Lib'e ihtiyacı olduğu için PTR-Lib'de sadece 1.12.2'de çalışıyor. O yüzden illa 1.12.2'de oynamak zorundasınız. Şimdi bakalım nelerimiz var, nelerimiz var. Hemen şöyle bir yatak bakalım. Ne renk olsun yatak? Şöyle bence şöyle güzel. Ondan sonra neydi buna? Komodin deniyor galiba. Evet. Ya da yatağı biraz daha mı şey yapsak? Şöyle. Böyle olsun. Aynı olmasın. Neler olsun bakalım. Bu ne? Duvar fotoları. Yok, gerek yok. Yatak odası böyle olsun. Işık lamp diye geçiyor değil mi? Evet. Şöyle büyük, yani uzun bir lamba olsun. Bu şeymiş, küçükmüş. Lamp. Heh, şöyle bir şey. Ne renk olsun? Klasik beyaz olsun. Şuraya mı koysak? Şuraya. Yo, bura iyi bence. Bakayım. Şimdi bir de kapı. Ne for door? Aa, yazamadım, dur. Heh, tamam. Evet. Şunlar ev içi kapıları galiba. Aa, şu yok. Şunlardan alalım. Evet. Ne yazık ki böyle iki farklı kapı var. Left right diye. O yüzden bu yanı kötü işte. Neyse, şuraya bir ek kısmımızı daha yapalım. Burası tuvalet olacak. Evet.
Evet. Hop. Hop. Ve hop. Yo, aslında iyi oldu. Tuvalet birazcık küçük olacak arkadaşlar. Öyle lüks bir şey olmayacak. Normal ya da birazcık minnak bir şey olacak. Tuvalet olacak. Evet. Evet. Güzel. Gerçekten çok güzel bir ev yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar yani yakında şey de yapayım mı bilemiyorum ama nedir, parkur mapleri yapayım mı bilemiyorum. O yüzden yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tuvalet gerçekten çok küçük oldu. Door yine. Aa, hah şöyle. Şey olmasın, direkt düz bir kapı olmalı bence. Şöyle. Nerede o kahverengi ya? Aha şundan. Tamam aga ya, ne yapalım. Ya da evet, camlar böyle dursun. Üstü de şöyle kapayalım. Aga şimdi ışık verken de yani torç kullanmazsak ayıp olur. O yüzden bir şöyle torç aldım.
Şu şekilde. Nerede şey şu. O, şu olsun. Şu olsun. Şu olsun. Ondan sonra başka bu olsun. Ondan sonra bir de bu olsun. Bir de son olarak şeyi unuttuk. Tuvalet. Bir dakika. Onun için şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Bence böyle bir şey olur mu bilmiyorum. Birazcık tuhaf oldu, farkındayım. Tuvalet kağıdı şöyle olsun. Lavabo böyle. Burada havlu pano olsun. Evet. Tuvaleti de bu şekilde yaptık. Ha bir dakika. El şey için. Ha bunlar farklı mıymış? Ha. Aa. Ya da biz bunu direkt şuraya alalım ya. Şey ne diye geçiyordu? Ayak havlusu. Neyse boşver, ona da gerek yok. Hemen uyuyalım. Ya bir dakika, şunu göstereceğim. Bu modda şöyle bir kötü yan var. Ya niye olmuyor? Ha. Neyse şey olmamış, tamam. Böyle yatağın dışında uyuyorsun yani, öyle bir görüntü var. Neyse evin şu üstünde yapalım. Evet. Şöyle şöyle.
Şimdi mutfak en zorlayıcı kısım. Evet. Zorlayıcı abi. Mutfak hiç uğraşmayacağım. Şöyle yapacağım direkt. Hop. Hop ve evet. Şöyle çok ufak bir ne denir, mutfak yapacağız. Kitchen. Şimdi 1 2 3 4 5 6 2 3 ve bunu yukarı koysak aslında fena olmaz. Sonra buraya bir cam döşeyeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın ama mutfakla ilgili en azıcık ufak bile bir bilgim yok. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Mikrodalga. Bir dakika. Bu mikrodalgayı. Mikrodalga nereye konur bilmiyorum ki. Mikrodalga bence gerek yok. Var ama yok işte. Buzdolabı yok mu ya? Ah. Aga çok kötü oldu ya. Bu nasıl bir cahillik oldu ama. Aa. Dur, açıklamada modun linkini vereceğim. Geçen videoda vermeyi unuttum. Bu videoda vereceğim. 1.12.2 için sadece link. Neyse böyle bir şey yaptık artık. Bu ne? Ha şu.
Yani o kadar da 10 numara 5 yıldız bir şey olmadı ama olduğu kadar. Bir şöyle bir masa lazım bize. Neden biliyor musunuz? Çünkü şu yüzden. Biz bir şöyle gaming setup yapacağız. Yani şöyle iki ekranlı. Şöyle bir kasası olan. Ama kasayı nereye şey yapacağız? Evet, duvara monteli kasa yok, <laughs> olmadı ya. Kasa nereye gelecek? Harbiden nereye şey yapacağız biz kasayı ya? Tabii şöyle dursun, yapacak bir şey yok. Ya da böyle dursun. Bir tane chair lazım bize. Evet. Böyle ultra profesyonel böyle bir oyuncu koltuğu yok ama şu anda burada. O yüzden klasik bir sandalye koymak zorundayız. Neyse, idare eder. Arkadaşlar işte yani modda şöyle şeyler var yani. O kadar fazla bir mod değil, bildiğiniz eşya modu. Mutfağın kapısına şöyle bir şey yapalım, evet. Yani siz kurcalayabilirsiniz. Zaten açıklamada linki olacağı için. <clears throat> Böyle köpek evi falan bilmem ne var. Teknolojik şeyler var. Şöyle laptop falan filan var, böyle koyabilirsiniz. Öyle yani. Zitribilyar tane şey var mod. Bayağı bir kilobayt ama o kadar da değil. Yani gerçekten mükemmel bir cümle oldu. Bayağı bir şey ama o kadar da değil. Yani kafa karıştırıcılıkta uzmanlık şeyiyim. Neyse buraya da böyle ya böyle şey var işte, buzdolabının içine bilmem ne koyabiliyorsunuz, yiyecek miyecek. Şunun içine de böyle buraya koyabilirsiniz. Fırına ne yazık ki konulmuyor.
Öyle yani, fazla bir şey de yok. Öyle oyuncak bilmem ne yani, tamam çok uzattım evet. Kısa keseceğim. Tamam işte mod bu. Bu kadar, eşya modu sadece. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen like atıp abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.